Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu güzel birlikte gördüğünüz üzere Angela'nın gözüne bakacağız. Böyle yorumlarına bakacağım ilk. İsterseniz yorumlarına G Ç. Arkadaşlar geçtik yorumlarına. Şu an ha, bakayım ben, tamam. Bakın biri şöyle. Gençlik ölmüş resmen. Şimdilik gençler ez lan gibi değil. O yüzden bu oyunu bir puan veriyorum. Çünkü bu bir içecek veriyorum. Onu içecek de tüm ışık yapıyor ve bir sürü göz çıkıyor. Oyunu yüklem, yüklemenizi tavsiye etmem. Sakın çocuklarınıza yükletmeyin. Çünkü ortada bir zaman sonra korkmaya başlayacaktır. Bir yıldız. Ünlem. Bu oyun gerçekten çok güzeldi. Bir oyun tavsiye ederim arkadaşlar. Bazı haberler yalan. Angela'nın gözünden kamera ve insanlar gibi şey ya yok, yalan atıyorlar. Sakın inanmayın. Gözlerine yakınlaştırıp denedim. Hiçbir şey yol yoktu Angela'nın yüzünü yüzünden dolayı bilmem ama eski sürüm eski sürümden biraz daha iyi. beş yıldız verdim. Arkadaşlar işte böyle yapanlar oyunun yapıcıları olabiliyor arkadaşlar. Yani oyunu kötülüyorlar. Sonra da yapıcıları da kendi kötü yorum, yani kötü yorumlar olmasın diye kendi yorumlarını yapıyorlar. Bilmiyorum. Bu mu yaptı oyunu, neyse. Arkada bu oyunu indirmeyin. Niyetim yoktu ve TikTok bununla ilgili bir videoda gördüm ve indirdim. İndirdikten indirdiğinde onun üstünden tıkladan yere düştü ve ekrana gösteriyor gözünü yakınlaştırdım. Bakalım ve gözünden birkaç birkaç tane adam gördüm ve biraz oynamaktan sonra da let tire Tablet titretmeye baş, titretilmeye başladı ve hemen sildim. Arkadaşlar biz de bakacağız, göreceğiz. Bu arada ben kanal açıyorum. İlk videom oynar benim. Öyle bir şey yapacağım işte, adım bilmiyorum. Adını yapacağım. Arkadaşlar o zaman Angela oyunumuza geçelim. Arkadaşlar oyunumuza geçtik. Ne diyor? Seni duymam duyam bilmem için onun konuşmak için mikrofona erişime ihtiyacım var. Tamam. Angela. Tamam. Hadi. Ya bunu göstermesi olur mu ya? Tamam. Fotoğraf alacağım. İkide bir yere giriyor. Gıcık, gıcık oldum ya. İnceleyeceğim. Dur. <laughs> Yeter ulan yeter. Yeter. Bak şimdi. Mı? Ha senin yüzünden oluyor, dükkan batıyor. Lan. Lan.
Angela ben lan ses gitmişti. Ya of. Yeter, sildim şu oyunu, ne oluyor? Arkadaşlar affedersiniz. Ah, arkadaşlar çek üstünde. Bakın. Durun bir dakika. Şurada gelmiş olmalı resim. Heh. Lan Oğuz Aslan nerede? Biraz tabletimi şöyle çevireyim. Şimdi, şimdi arkadaşlar bakalım. Ben inanmıyorum. Mes onu mesaj. Şimdi iki dakika bekleyin. Ben şu resmi nereye çektiğimi bulup geliyorum. E, arkadaşlar buldum da uf, gözü açık değil ama dur lan. Şurada bir şey var sanki. Dur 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 dur. Çekeceğim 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 çekeceğim. Onu çekmem lazım arkadaşlar. Gördüm. Bir dakika açılsın.
Çekmişimdir inşallah. Bir daha bak. Lan bu da olmamış arkadaşlar. Bekleyin, ben şunu açıp geliyorum. Arkadaşlar bakın sonra buldum. Yakınlaştırıyoruz. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Hiçbir şey yok. İnanmayın. Bunlar yalan. Ben bir de arkadaşlar şunu yere düşürüp çekebilirsem çekmeye çalışacağım. Bakın orada kol var diyorlar. Arkadaşlar hadi. Yalanmış yani. Bu video bu kadardı. Herkese bay bay. Şimdi ben yeni video çekeceğim. Tom olanı yükleyeceğim. Haydi. üç, iki, bir bay bay. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. bir iki like gelirse bunun başka halini çekeceğim. Bay bay.